Evet sevgili izleyicilerimiz, programımıza devam ediyoruz. Böyle Kars caddelerinde yürürken çok sevdiğim bir abim var benim. Şiirde usta, şair Kazım Kazaklı. Niye usta dedik? Çünkü çok insanlar sevdi, şiirlerini istediler. Tekrar bir muhabbet istediler bizden. Biz de o muhabbetin yanına doğru yavaş yavaş geldik. Selamünaleyküm.
Vay aleyküm selam.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba Kazım abicim. Nasılsın, iyi misin abicim?
Teşekkürler efendim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Ben seninle geçenlerde bir yerde muhabbet ettim ama muhabbet biraz yarıda kaldı. Çok doyamadık. Tadı, lez, tadı damağımızda kaldı.
Olsun, olsun, olsun. Buna da şükürler olsun.
Sevgili izleyicilerimiz dedi ki Kazım Kazaklı'yı tekrar gidip bir ziyaret eder misin? Geldik.
Olmaz mı, olmaz mı, olmaz mı?
Geldik. Hatta çok meşhur bir şiirin var senin. Meşhur, hepsi meşhur da akıllarda kalan.
Allah razı olsun.
Sen dedin ki sen kimsen? Ve o çok izlendi.
Tabii, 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 tabii.
Sosyal medyalarda çok yorumlar geldi.
Allah razı olsun.
O şiirleri içeride dinleyelim. Senin herhalde şöyle bir e, biraz da reklam olsun.
Tabii, nasıl isterseniz efendim.
Perde, nakış diyor değil mi? Piko. Dükkanın var.
Bir balaca iş yerimiz var. Biz de burada meşgul oluruz. <laughs> Yekene işimiz yok. Bizim balaca işlerle uğraşıyoruz.
Evet. Ne yapalım o zaman, yavaş yavaş dükkana doğru gidelim.
Tabii, tabii, tabii.
Buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Buyur abicim. Sayın Kazım Kazaklı, şair Kazım Kazaklı'yla beraber şöyle çalıştığı yerde doğal bir şekilde planlamadan, hazırlanmadan, bizim zaten programımız çok böyle e, otantik. Geldik bir anda muhabbete. Muhabbetin içinde tabii böyle şiirler de olacak. E, yengenin de yanında. Güzel yakaladım sizi böyle yan yana. Bakalım nasıl bir e, hayatları var, nasıl geçiyor zaman. Kars'ta şair Kazım Kazaklı'nın yanındayız. Kazım abicim, biz seni çok sevdik.
Allah razı olsun. Güzellikler bakan gözün sermayesi sizde mevcut. Sevilmek için aranan o sevgiler sizde mevcut. Olanların ortak yanı ya bizde ya sizde mevcut.
Evet. Yani nasıl bakarsak öyle mi görürüz diyorsun?
Tabii, tabii, tabii. Nasıl bakarsansa da dünyayı öyle görersen.
Çok güzel. Şimdi senin güzel tatlı dilin, şiven, konuşma tarzın gerçekten çok hoşumuza gidiyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani böyle e, cevapları da şiirlerle falan veriyorsun ya insanlara. O da güzel oluyor. Şimdi Kars'ta güzel bir muhabbete geldik. Sen şöyle mikrofonu da sana vereyim. Annem de yanında oturuyor. Önce bir e, bayanlardan başlanır. Şöyle bir annemi bir tanıyalım. Sonra muhabbete devam edelim. Anneciğim bir kendini tanıt.
Adım Sunay Kazaklı.
Suna anneciğim bir kameraya da bak şöyle.
Hem <clears throat> perdeciyim.
Heh.
elli, elli beş yaşındayım.
Yaklaştır mikrofonu. Bu, bu işi sen burada götürüyorsun herhalde, perde işlerini.
<clears throat> Ha, evet, yirmi yıldır perde çeyiz üzerine çalışıyorum.
Kazım abi ne yapıyor bu dükkanda?
O, o da yardımcı olur perde, evet.
Oluyor mu? Çok güzel şiir okuyor.
Müşteri şiir okuyor.
Aynı zamanda da ilham kaynağımdı da ilham kaynağını biz buradan alıyoruz.
Müşterilerle
Yani şimdi
Oo.
müşterilerle ilgilenir.
Şimdi
bazen deyirəm ki kapıyı kapat ile deyirəm, deyir niye deyirəm ki ilham geldi?
Yani
Senin de vermiş olduğun o ilhamla bir şiir yazıram.
ama ne kadar ne kadar güzel. Dedi ki ilham kaynağım burada.
Allah razı olsun.
Biz de o ilham kaynağının tam yerine, adresine geldik.
Yerine menbaasına geldiniz.
O zaman şöyle ilham kaynağından şöyle ufaktan bir başla bakalım abi şöyle. Ne dersin, ne demek istersin? Anneme yazdığın şiirler olur, aşk şiirleri olur.
Oo, olmaz mı? Dedim ki kıymatını bilirsen mi bilmirəm.
He.
Hakkın bir lütfüdür sana gözlerin.
Vay vay.
Gönlümdeki mühəbbəti sevgiyi gözüme bakanda kana gözlerin.
Zülüf tellerini uzat ki örüm, sebebini gizlemeyle de görüm. Öyüme sultan ol səfa mı sürüm? Neden ataş salır cana gözleri?
Çok güzel. Çok güzel.
El ele göz göze gezen görersen.
Evet.
Aşkını dağlara yazan görersen. Yar için sıladan bezen görersen. Kazım Kazaklı'ya ana gözlerin ya.
Sənə son dəfə eşqimə xatir baxaram gedərəm. Səni ağladaram yanağından axaram gedərəm. Və görüşdüyümüz bu şəhərdən çıxaram gedərəm. Mən özüm gedərəm. Sənə son dəfə eşqimə xatir baxaram gedərəm. Səni ağladaram yanağından axaram gedərəm. Və görüşdüyümüz bu şəhərdən çıxaram gedərəm. Mən özüm gedərəm.
Şimdi annemin gözlerini doldurmaya başlayacağız yavaş yavaş. Biraz da biraz da böyle eskilere doğru götüreceğiz sizleri, değil mi?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kazım abi nasıl, nasıl tanıştın annemle? Biraz mikrofonu yaklaştır.
Biz vallahi görücü, biz görücü usulüyle evlendik.
Görücü usulü.
Yani birbirimizi sevmedik, birbirimizle aşk hayatı yaşamadık. Ama birbirimize sonradan aşık olduk.
O da güzel.
Birbirimize sonradan aşık olduk.
Peki iyi ki de aşık oldum diyor musun?
Tabii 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 tabii.
Şimdiki zamanında. Kaç yıldır evliyiz?
Şimdi biz yirmi yedi yıldır.
yirmi,
otuz yedi.
Şey pardon otuz yedi yıldır
otuz yıl.
otuz yedi yıl.
evliyiz. otuz yedi yıldır evliyiz. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Tabii ki her şeyde var. Yani bir olur aramızda iş yeridir, esnaftı, esnafık, birbirimize olan e, mühebbetimiz, birbirimize sohbetimiz, müşterinin işi olması gerekir. Onu anlatmamız gerekir.
Tabii.
O anda tabii ki ister istemez
Peki anneciğim nasıl bir duygu? İş yerinde Kazım abiyle birliktesin. Gidiyorsun eve Kazım abiyle birliktesin. <laughs> yirmi dört saat yanında bu adam. <laughs> Demiyor musun artık yeter falan ya da biraz git gözümden.
Da bazen de bazen de ile olması lazım.
Bazen de oluyor demek.
bazen de olur, bazen de olur.
Bazen de biraz git demek lazım yani.
Ama sen gidersen ilham kaynağımız kaybolur. Doğru mu?
Yok ben ben deyirəm, deyirəm getmə gözümdən, gedərəm özümdən.
Vay, Allah yokluğunu vermesin değil mi?
Yo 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 Allah rahmet etsin. Rahmetli Aşık İslam deyirdi ki, deyirdi ay Gülzada, ay Gülzada deyirdi. Sana deyirdi gələn xəstəlik deyirdi. Sana gələn ağrı qada deyirdi mənə gəlsin.
Vay, o çok güzel. Bak ne kadar güzel laflar söylüyor değil mi anne?
İndi mən onu Sunaya deyirəm, eşimə deyirəm. Deyirəm ki, amandı, amandı mən ölüm, Məndən sonra sen öl.
Çok güzel bak. Bunu herkes de her baba yiğit söylemez yani.
Abi biz kim söylüyor söylesin.
Yürekten söylüyorsun değil mi abi?
Yürekten söylüyorum. Hayır. Hayır.
O önemli. Peki evde son sözü kim söyler? En son sözü kim söyler sizin evde?
Sırası geldiği zaman o söylüyor, sırası geldiği.
Yok, kim imzayı atar?
İlk önce o, o söyleyer.
İlk önce.
Tabii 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 tabii.
En son?
En son da söyleyer.
Tamam.
En son da söyleyer.
<laughs> Bedir abi şimdi biz bir köye gitmiştik. Evet. Taş fırın erkekler ve light erkekler olarak ikiye bölünmüştü.
Yok.
<laughs> Biz biraz light tarafından mıyız, taş fırın tarafından mıyız?
Yok yok yok. Saygı tarafından.
Saygı tarafındayız. O işin esprisi olsun, evet.
Ya yok, o işin espri tarafı olsun.
Şimdi muhtara dedim ki muhtar anlattı. Dedi ben light'ım. Azam da light, o da light. Bir tane taş fırın çıkmadı köyde.
Aha, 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 yok yok yok.
<laughs> Ama tabii, tabii insanların birbirine olan saygısı çok önemli.
O saygıdır, o saygıdır. Tabii tabii tabii. Sabır ve saygı uzun ömür yaşatır.
Heh. Zaten o aşk da oradan büyüyor değil mi?
Zaten ne diyor, ne, ne, neler ne diyor?
Oradan besleniyor.
Mesela diyor ki gel, gel ki sana ay eyleyim bir cavanım olasan yar. Kulun ollam men kapında mənim ağmur qılasan yar. Gözüm görüp gönlüm sevip hak yaradan kulsan yar. Elindeki müjgan okunu bu sineme çalasan yar.
Ya her şey yarar.
Hatem ki değdi sineme kalmadı sabır karar. Dur derdimi izah edin bu yürekte ne ki var. Bahtı sensen, güneş sensen, ay sensen yar. El götürmem eteğinden beni oda salsan yar.
Çok güzel.
Bunu da öyle deyir.
Şimdi biz şairlere muhabbete daldık ama annemi unuttuk biraz. Sen şimdi anneme mikrofonu yaklaştır. Biraz annemle muhabbet edelim, sonra şiirlere bırakalım sözü. Anneciğim ne söylemek istersin? Şöyle izleyiciler ne bileyim günlük hayattan, yaşantıdan,
Günlük hayattan ne söyleyeyim?
Kazım abiden.
Ben çalışıram.
Heh.
Çocuklarım gurbette. Tabii ki o biraz zor olur.
Evet. Hasretlik var mı?
Çok hem de tabii ki çok hasretli, çok. Kızımız burada ama oğlanlar gurbette. Biri evli, biri okuyor.
Evet.
Gurbette de haliyle zor olur. İstediğimiz zaman çalıştığımız için gitmek zor olur. Gidebilmerik. Onlar çalıştığı için gelmek senede bir sene anca gelir. Öyle hayat devam edir. Yapacak bir şey yok. Mecbur çalıştığımız için gitmek gelmek biraz sıkıntılı olur.
Ama burada güzel e, emekler veriyorsun.
Burada da evet yirmi yılı geçti. Perde çeyiz üzerine çalışıyorum. Çalışmayı seven insanım, üretmeyi seven insanım. Yani bir günüm boş geçse bugünüm zayi oldu diye düşünürüm hemen ki bir şeyler he, e, yapmayı severim, üretmeyi severim.
Çok güzel.
Hayırlısı işte böyle hayat devam edir.
Ee, rek, reklam da olmasın da, reklam da olmasın da biz burada e, köyde bir e, kendimize göre bir yerimiz var.
Olsun, olsun.
Orada tavuğumuz var, cücemiz var. Orada tavuklarla, cücelerle de toprakla.
Ha, toprakla uğraşmayı daha çok severiz kendimize.
Toprağa ne dedi? Dedi ki Kazmayınca verdi ama kıt verdi. Biraz daha kazmayınca ot verdi. Bu toplum üretkenliği bitirmiş.
Evet.
Üretmemiz lazım. Onun için biz pazar günü orada gidirik, öz özümüze toprakla uğraşırız.
Bir hobi evi yaptık. Sevimize gidir.
İnşallah yazın orada güzel güzel
İnşallah.
İnşallah orada ha
mevsimlerde, sıcak zamanlarda gelip patates de atacağız mı sobaya
İnşallah.
evet.
mesela?
Aya kartof da atacak
Kartof.
Orada
sana, peçe peçimizin böyle gözünde kartof da
tam
Tamam.
pişireceğim sana.
tam annemizin yaşantısını canlandırmak istedim orada.
Ha, köy köy odası, köy evi, köy hayatı.
Evet, köy evi,
Biz de biz de çok seviyoruz.
Köy hayatı.
tendirimiz var, onun tavuğumuz, gazımız var.
Oo, çok güzel. Şimdi anlatma, iştahlandım Ramazan
Ah,
Öyle.
Ramazan.
<laughs>
bəhləyirik.
Tendir ekmeği falan.
Deyir, bəhləmək zindandır, boylanmaq zulüm, intizar eyləyir göz ayrılıqdan, gəl andı çək yaradanın adına, bir daha etməyək söz ayrılıqdan.
Ha? Çok güzel.
Qürbət eldə nazı nimət yeməklə, dostum gəlir deyə yol bəhləməklə, dərdimin üstünə dərd əhləməklə, mənə çəkdiksə çəkdik biz ayrılıqdan.
Vay be.
Kazım Qazaqlı yer oldum sağ ölü, bu hasretlik kuruduktu bir gülü, veranıya döndü bağların gülü, bir kavuşmağa idi yüz ayrılıqda.
Mükemmel. Ağzına sağlık.
Teşekkürler, sağ olasın.
Anneciğim tekrar dünyaya gelsen tekrar. Kazım amcayla evlenmek ister miydin? Tekrar birlikte olmak ister miydin?
Olurdum, evet.
Olurdun değil mi?
<laughs>
Çünkü çoğun seni çok seviyor diyor ya, bütün ilhamım sensin. Bakayım dedim annem ne diyor?
İlham, İlham kaynağı budur.
İlham kaynağı tabii.
Çünkü yirmi dört saat bara varıq.
<laughs> Dedim ya az önce.
Ha, ya şimdi yirmi dört saat.
Hiç ayrılığınız olmadı.
Hayır, hayır.
Bundan sonra da olmasın. Size uzun ömürler, birlikte güzel, sağlıklı yıllar diliyoruz.
Olmaz inşallah, olmaz inşallah, olmaz inşallah. Torpak ayırsın.
Evet.
İnden samimiyetimle söyleyeyim, torpak ayırsın. Onun için Cenab-ı Allah her şeyin hakkımıza hayırlısını kolay kılsın.
İnşallah. Her şeyin hayırlısı.
Ha, tabii.
Ben vedamı yapıyorum ama mikrofonu sana bırakacağım. Bizi bir üç dört tane böyle peş peşe güzel şiirlerle gönder. Ben de şöyle karşıdan seni izleyeceğim.
Allah razı olsun.
Anneciğim çok teşekkür ediyorum. Kazım abi çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Hayırlı günler diliyoruz.
Ayağın, ayağınıza sağlık, gönlünüze sağlık.
Hayat Yolu Hayat Yolu programını izliyorsun değil mi?
Cenab-ı Allah
Programlarımızı takip ediyorsun.
takip, onları takip ederiz.
Senin
İnternetten, internetten uşaqlar hemen bir şey yapıyorlar. Gönder hemen, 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 hemen.
hemen geliyor sana. Ve buradan da sevgili izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah'a emanet olun.
Allah işinizi rast getirsin.
En güzel üç tane aşk şiirini
Selamlar.
Her vaktiniz xeyir olsun.
bekliyoruz.
Cenab-ı Allah işinizi rast getirsin. Yapmamız gereken bir şey olursa Kars'tadır. Şair Kazım Kazaklı Kars'tadır. Gelin, olması gerekeni yaparız. Gönül senden evvel gelip giden neydi? Sen kimsen? Kimi mazlum, kimi şahtı, kimi beydi. Sen kimsen? Adem'den bu yana kadar hani bunca yaranan herkes bir gün kaderine boyun eğdi. Sen kimsen? Niye belə ühlənibsən şələ-şələ qamı sən? Deməklə ki hər şey mənim pay eyləylə tamı sən. Duymadın mı Firavun Uzaloğlu Rustamı sən? Dünya mənim deyənlərə nazar dəydi. Sen kimsən? Ay Qazaqlı şair Kazım, göz yaşın Van gölü mü? O Muhammed kızı için demedi mi zulümü? Yaratılan bütün canlı tadacaktır ölümü. Vakti dolub nasip olan kefen giydi. Sen kimsen?
Ağzına sağlık.
Her kime can dedim ise görmedim vefasını.
Eylik ettiğim her şeyin çekerəm cəfasını. Dünya sənin harayından ömür getdi yel kimi, müddətimi doldurmuşam, sürmədim səfasını. Quyum qazıb düşsün deyə dörd gözlə bəhlədilər, qıybət edib bilə-bilə qul ətimi yedilər. Aya çalışdığım görülmədi, altın buldu dedilər. İnsanoğlu heç yorar mı el malına qafasını? Şair Kazım Qazaqlı der, öz konuşan mində bir, adaletli, hakikatlı söz konuşan mində bir, bir mecliste sual sorsan düz konuşan mində bir, adil divana gönderdim kul ile davasını. Bir şiirimde de dedim ki, mağrurlanıp uyma dünya varına, kaftan kafa hüküm sürsen fayda ne? Ecel karşındadır dakika ve dakika, yalan dünya senin olsa fayda ne? Kuruyar yarpağın düşer dalından, vaxtın gələr ayrılarsan elinden, qaçılar mı qanlı fələk əlindən, əllisindən geri dönsən fayda ne? Qabaqdan düşünüb əməl etməli, haqq verən qismətə əl uzatmalı, haramı tərk edib haqqı tutmalı, doxsanından geri dönsən fayda nə? Qazaxlım oturub baxar dərsinə, düşündükcə dalar qam dəryasına, ləkəli insanın gönül pasına gündə yüz bin cila çalsan fayda nə? Dədəm şair Alı Qazaxlı da deyir ki, ey ağalar gəlin tarif eyləyim, qaşları bənzəyir yaya xampəri, çalxla qaldırır suyu oxarı, endir edib enmir çaya xampəri. Alimlər oxuyar dərsin ucası, bəlli mi maralın gənci qocası? Mən sana vuruldum Noyruz gecəsi, şivan saldın bizim öyə xampəri. Bir namə yolladım, əl eyləsənə, kəsməyən axlımı bül eyləsənə, Qazaxlı Alıyı lal eyləsənə, eşindən ayrılan deyir Maya Xanpəri. Bu da eşindən ayrılan bir Maya Xanpəriyə elə deyir.
Allah rahmet eylesin.
Amin, ölənlərə rahmet. Sandı ki mən bunun mübtəlasıyam, bu qız niyə havalanır görəsən? Arif olan işarətdən qanmaz maya, mənlə niyə davalanır görəsən? Gözəl olan üzə vurmaz boyağı, səvdalının göylə getməz ayağı. Adam olan heç sevər mi dayağı, əli niyə yavalanır görəsən? Kazım Qazaxlı der, ürək sazlanar, bu qız kimə cilvələnər, nazlanar? Mənim olsa qış günlərim yazlanar, kimin üçün dualanır görəsən?
Ağzına sağlık abicim, yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
Yemlik, yemlik gibi bir şey var burada. Yarpuz yemlik.
Bizim elin dağlarının döşündə lalə nərgiz, mor mənəfşə gül də var. Adamı məst edir, adamı məst edir canlı sədası, əgər dil qanarsansa bülbül də var.
Mecnun'a meskendir soğuk bulağı, inek, buzoy, dana dolur yalağı, yemlik, pencər, xımı, kuzu qulağı, yarpız, reyhan, nane, o sümbül de var. Kek otunu arzu edip vararsan, bağa yarpaq yaran üstə sararsan, ay Qazaqlı Kazım dərman ararsan, hepsi bizim eldə, dağda, çöldə var.
Yüreğine sağlık abicim.
Allah işinizi rast getsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Həyatımda yaşamırsan, ürəyimdə yaşa. Dözərəm mən kədərimlə savaşa, savaşa. Həyatımda yaşamırsan, ürəyimdə yaşa. Dözərəm mən kədərimlə savaşa, savaşa. Sənə son dəfə eşqimə xatir baxaram gedərəm. Səni ağladaram yanağından axaram gedərəm. Və görüşdüyümüz bu şəhərdən çıxaram gedərəm. Mən özüm gedərəm. Sənə son dəfə eşqimə xatir baxaram gedərəm. Səni ağladaram yanağından axaram gedərəm. Və görüşdüyümüz bu şəhərdən çıxaram gedərəm. Mən özüm gedərəm.